Tamam. Tamam, tamam. Ben bakayım hemen döneyim. Tamam. Allah, Allah'a emanet olun sana. Tabii uyuşturucuyla mücadeleyi biz fiili olarak dört buçuk yıl önce başlattık. Özellikle sokaklarımızda gençlerimizin durumunu görünce bu noktada bir adım atılması gerektiğini, bu adımların atılması gerekirken kimsenin kenarda durmaması gerektiğini de dile getirerek çalışmalarımıza başladık. Önce İstanbul Emniyetinden destek aldık. Narkotikteki eğitimci arkadaşlarımızdan. Akabinde e, psikolog ve sosyologlardan destek alarak konferanslar düzenledik. İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde, akabinde Türkiye'nin dört bir yanında bu noktadaki hassasiyetimizi dile getirdik. Niyetimiz de e, uyuşturucuyla mücadele noktasında bir savunma hattı oluşturmaktı. Bu çalışmalardan sonra da e, bir buçuk yıl önce biraz daha kurumsal hale getirebilmek adına derneğimizi kurduk. Derneğimizde de temiz e, toplum rozetini taşıyabilecek, temiz toplum çalışmalarında e, bizi temsil edebilecek her siyasi görüşten, her bakış açısına sahip arkadaşımızın olmasına gayret ettik. Bir buçuk yıldır da Türkiye'nin dört bir yanında uyuşturucuyla mücadeleyi başa alan, uyuşturucuyla mücadeleyi merkeze koyan çalışmalar yapıyoruz. Ee, müsaadeniz olursa maddeden bahsedelim. Yani özellikle bugün sokaklarımızda gördüğümüz madde sentetik uyuşturucu diye ifade edilen maddeler. Ağırlıklı gençlerimizin kullandığı, en kolay ulaşabildiği maddeler bu sentetik uyuşturucular. Ne demek sentetik uyuşturucu? Bakıldığı zaman organik gibi görünen, satılırken ottur zararı yoktur diye pazarlanan ama içeriğinde her birisi öldürücü, binlerce kimyasalı barındıran maddeler. Bu maddeler ilk kullanımda bağımlılık yapıyor. on gün kullanıldığında beynin yüzde altmışını tahrip ediyor. üç yıl kullanıldığında bütün organları iflas ettiriyor ve öldürüyor. Böyle bir madde. Ve bizim öngörümüz sadece İstanbul'da maddeye bulaşan genç sayısı beş yüz bin. Yani İstanbul'un gayri resmi nüfusunu yirmi milyon olarak düşünürseniz, zekattan aklımıza kalsın, her kırk kişiden bir kişi maddeye bulaşmış durumda. Bu beş yüz bin kişinin iki yüz bini bağımlı konumundalar. Şimdi şöyle bir hesap yaparsak beş yüz bin maddeye bulaşmış insanımız var diyoruz İstanbul'da. dört kişilik bir ailenin mensubu olsalar iki milyon kişiyi doğrudan ilgilendiren bir mesele bu ve her geçen günde artıyor. Yapılan araştırmalarda liselerde her on gencimizden bir tanesi bu maddelere bulaşmış.
Enteresan bir rakam. Bakın her on gencimizden birisi bu maddelere bulaşmış. Kullanım yaşı bundan on yıl evvel on altı iken bugün sekizlere kadar, yani ilköğretim çağına kadar gerilemiş durumda. Ve eğer biz Temiz Toplum Derneği olarak şunun altını çiziyoruz. Topyekün seksen bir milyon bir mücadele ortaya koymazsa, hangi partili olursa olsun, hangi memleketten olursa olsun, hangi cemaatten olursa olsun insanımız omuz omuza ver vermezse, bu savunma hattını hep beraber oluşturmazsa eğer, Allah korusun sadece İstanbul'daki beş yüz bin maddeye bulaşmış rakamı bir milyona, iki milyona, üç milyona çıkabilir. Bu da ülkemiz için bir fecaat olur. Geleceğimiz için maalesef önüne geçilemeyecek, daha sonra telafisi olmayan neticeler doğurabilir Allah korusun. Tabii biz meseleye şöyle bakıyoruz. Bir bebeği düşünün, kucağınıza alıyorsunuz, tertemiz. Suç işlememiş. Hiçbir yanlışı yok. Ama ne oluyor? Bu çocuk büyüyor, uyuşturucu satıcısı olabiliyor, uyuşturucu kullanıcısı olabiliyor, katil olabiliyor, değil mi? Diyoruz ki biz Temiz Toplum Derneği olarak bunun sorumlusu kimse kendini dışarıda görmesin. Bunun sorumlusu hepimiziz. Toplum olarak biziz. Tertemiz bir çocuk bir katil oluyorsa, bir satıcı oluyorsa bunun sorumlusu bu toplumun her ferdidir. E o zaman ne yapmak lazım? Mücadeleyi en geriden ileriye doğru başlatmak lazım. Yani evde aileler çocuklarına sahip çıkmak zorunda. Çocuklarıyla ilgilenmek zorunda. Çocukların ait olduğu kültürü, kimliği çocuklarına empoze etmek durumundalar. Bu bir. İki, okul. Okulda öğretmeninden tutun, okuldaki ortama kadar bizim çocuklarımızın hem bu tip belalardan, musibetlerden, olumsuzluklardan uzak kalabileceği şekilde hem de yine demin ifade ettiğim gibi bizim değerlerimize sahip olacak şekilde yetiştirilmesi noktasında adım atmaları gerekiyor. Ama bu da yetmez. Bugün çocuklarımızı bir hamur gibi düşünün. Şekillendiren en büyük unsur televizyon ve internet. E o zaman yapımcılara da çok büyük iş düşüyor. E, televizyonculara da çok büyük iş düşüyor. RTÜK'e de çok büyük iş düşüyor. Bugün televizyon reklamlarında hepinizin malumu. Bir sigara yaktığı zaman oyunculardan bir tanesi o sigara kapatılıyor. Ne kadar güzel değil mi? Ama aynı dizide çarpık ilişki var, affedersiniz eşcinsellik var, lüks şatafat merakı var. Şimdi biz şunu soruyoruz Temiz Toplum Derneği olarak. Allah aşkına bu unsurlar sigaradan daha mı az zararlı? E o zaman RTÜK'ün görevini yapması lazım. Ama ondan evvel yapımcıların, oyuncuların, rol modellerin doğru adımlar atıp RTÜK'e de iş bırakmamaları gerekiyor. Bunun dışında sokak. Eskiden mahalle kültürü vardı. seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda bizim toplumumuzu koruyan en büyük unsurlardan bir tanesi mahalle kültürüydü. Bizler, ben doğma büyüme Gazi Osman Paşalıyım. Gazi Osman Paşa'nın sokaklarında dışarıdayken bile şöyle bacak bacak üstüne bile atmazdık. Niye? E birisi görür de edepsizlik olarak algılanır diye, saygısızlık olarak algılanır diye. Ama bugün insanlar birbirinden habersiz. Aynı binada oturan insanlar birbirlerini tanımıyorlar. Neden? Herkes eve hapsedilmiş. Mahalle kültürü kaybolmuş. İşte bu noktada diyoruz ki biz gelin bu mahalle kültürünü yeniden oluşturalım. Gelin omuz omuza verelim. Her birimiz çocuklara sahip çıkalım. Yani biz çocuklara sahip çıkalım, Çocuklarımıza sahip olalım cümlesini tırnak içerisine alıyoruz. Çocuklarımız diye kastettiğimiz sadece bizim nüfusumuza kayıtlı olan, bizimle aynı soyadı taşıyan çocuklar değil. Aynı apartmanda oturduğumuz, aynı sokakta yaşadığımız, aynı mahalleyi paylaştığımız, aynı ilçede ikamet ettiğimiz, aynı şehirde ikamet ettiğimiz çocukları da kendi çocuklarımız olarak görmezsek eğer, o çocukları kaybedersek, o çocuklar kaybolurken göz yumarsak, görmezden gelirsek yarın bizim kapımızın önüne de pimi çekilmiş bombayı bırakmış olurlar. Yani yarın biz kendi çocuklarımızı da kaybetmiş oluruz. İşte bu noktada hem ailenin, hem okulun, hem sokağın, hem sinemanın, hem televizyonun aynı noktaya hizmet edebilmesi lazım. Bunu da tesis edecek olanların bu noktada ciddi bir hassasiyet göstermesi lazım. Yine biz ailelere şunu tembihliyoruz. Diyoruz ki çocuklarınıza sarılın. Bir psikolog arkadaşım anlatıyor. Diyor ki memlekete gittik. Memlekette babama dedim ki baba biz dört kardeşiz. Sen bizi nasıl yetiştirdiysen dördümüz de millete, memlekete faydalı işler yapıyoruz. Mukaddesata saygılı, inancımıza saygılı işler yapıyoruz. Nasıl yetiştirdin? Bize bunun formülünü söyle de biz de çocuklarımızı böyle yetiştirelim. Babam dedi ki oğlum ben ilkokul mezunu bir adamım. Öyle taktik, teknik, strateji bilmem. Ama sizi yetiştirirken iki tane hususa dikkat ettim. Nedir diye bekliyorum diyor. Söyleyecek ki ben de aynısını çocuklarıma uygulayacağım. Bir, bu evden içeriye haram lokma sokmadım. Bakın lokma, evimize soktuğumuz e, lokmaların helal olması ne kadar önemli. Çocuğun geleceğini şekillendiriyor. İki, her akşam sizi aynı sofranın etrafında buluşturdum. Neden? Aynı sofranın etrafında oturursan çocuğunla beraber, aynı sofrayı paylaşırsan çocuğunda bir anormallik olduğunu görürsün. Gözleri kanlanmışsa, fiziki bir değişiklik varsa, morali bozuksa, canı sıkkınsa sen bunun farkına varabilirsin. Ama çocuğunla aynı sofraya oturmazsan, herkes kafasına göre takılırsa, herkesin ayrı bir dizisi, herkesin ayrı bir WhatsApp grubu, herkesin ayrı bir sosyal ağı var. Onlarla iştigal ederlerse, herkes birbirinden kopuk olursa çocuğunu kaybedersin, haberin olmaz. Şimdi bunu anlatırken özellikle bu noktanın altını çiziyoruz. Diyoruz ki ailelere her akşam aynı sofranın etrafına oturun. Bu önemlidir. Yine çocuğunuza sarılın. Bazen konferanslarımda diyorum ki çocuğunuzu seviyor musunuz? E her aile, her anne baba çocuğunu sever. Sevmeyen anne baba olur mu? E sevdiğinizi gösteriyor musunuz? Ne demek bu? Özellikle anneler. Çocuğunuz okuldan geldi, ona sarılın. Çocuğuna sarılırsan onun senin için kıymetli olduğunu ona hissettirirsin, bu bir. Onda değişik bir koku varsa, ki bu maddeler kötü bir koku yayarlar. Çocuğun üzerinde değişik bir koku varsa onu görürsün, bu iki. Üzerinde yanık varsa, sigara yanığı gibi yanıklar görüyorsan, E, önlemini erken alma fırsatı bulabilirsin, bu üç. Onun için çocuğunuza sarılın. Çocuğunuz kıymetli olduğunu bilsin. Eğer siz çocuğunuza sarılmazsanız kapının önünde çocuğunuza sarılmak için bekleyen kötü niyetli onlarca insan var. Bunu bilin diyoruz. Eğer bunlar hep beraber toplum olarak yerine getirilirse bu unsurlar, çocuklarımızı koruyabiliriz. Çocuklarımızın bir ideali, bir hedefi olması noktasında yönlendirilmesi de önemli unsurlardan bir tanesi. Bugün gittiğimiz okullarda gençlere soruyoruz, İdealiniz, hedefiniz nedir diye. Ya zengin olmak, ya iyi bir arabaya binmek, ya iyi bir evde oturmak olarak yorumluyorlar. Bunların her şey olmadığını, maddenin her şey olmadığını, bizim Müslüman olarak inancımızın gereğini yerine getirmemiz gerektiğini ve yaşamamızın bir hedefi olduğunu gençlerimize anlatmamız lazım. İmtihanımızın gayesinin de temiz kalmak olduğunu çocuklarımızın dimağlarına yerleştirmemiz lazım. Aile olarak onlara yapabileceğimiz en büyük iyilik onlara en pahalı telefonu almak değil, onların geleceği açısından sorumluluk bilinciyle, idealleriyle onları yetiştirmek ol- olmalıdır. Merkeze bunu koymamız lazımdır. Bunu yaparsak çocuklarımızı kaybetmeyiz. Bunu yaparsak aslında o bahsettiğimiz otokontrol sistemini yerine getirmiş oluruz.